Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri yansıtan programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün İç Anadolu'nun en büyük ve en eski şehirlerden Sivas'tayız ve şu anda yanımda çok değerli bir kadın girişimci bulunmakta. Sizleri Feyza Hanım'ı tanıştırmak istiyorum. Feyza Akgüz'le tanıştırmak istiyorum.
Ben e, hobi el sanatları ile uğraşıyorum. Her türlü nişan, nikah, söz magnetleri, ahşap, kokulu taş, pleksi, e, jel mum, e, kadife kutular, ahşap boyama ürünler tasarlıyorum. Kişiye özel tasarımlar yapıyoruz. Renkler, yazılar, müşterilerin ismi isteğine bağlı. Instagram üzerinden şu an hizmet vermekteyim. E, Türkiye'nin her yerine kargomuz mevcuttur. Instagram hesabımız marifethane alt tire F D şeklinde. Müşterilerimiz bize e, e, Marifethane hesabından ulaşıp oradan mesaj gönderebilirler. İletişim bilgilerimiz orada mevcuttur. Facebook hesabıyla da e, yine e, hizmet sunmaya devam edeceğiz müşterilerimize.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de kadın girişimcilere destek olmak istiyorsanız Feyza Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Kendisi e, lohusa setleri, nişan tepsisi, kapı süsü, pleksi, magnet, dekoratif ahşap boyama ve ve her türlü kişiye özel tasarımlar yapmakta. Sizler de bu anlamda bir hizmet almak istiyorsanız Feyza Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. İletişim bilgileri mevcuttur diyelim ve bir sonraki durağımıza geçelim.